Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda sinir hücrelerindeki impuls iletiminin elektriksel kısmından bahsedeceğiz. Hatırlarsanız nörondaki e, impuls iletimi nasıldı? Elektrokimyasaldı ve elektro kısmı yük değişimleriyle gerçekleşiyordu. Şimdi arkadaşlar buradaki olayı üç adımda inceleyeceğiz. Polarizasyon dediğimiz olay sinir hücresinin dinlenme halidir. Yani herhangi bir şekilde uyarı almamış halinden bahsediyoruz. Şimdi bu durumdaki bir sinir hücresinde durum nasıl? O elektriksel yük durumu nasıl? E, polarize haldeki sinir hücrelerinde bu gördüğünüz çizgiler akson bu arada. Sinir hücresinin dış kısmı artı, sinir hücresinin iç kısmı da eksi yüklenmiş durumdadır. Burada artıların eksilerin sayısal bir değeri yok şu anda. Yani birbirine eşit sayıda yapmamış olabilirim. Aynı şekilde bu taraf da böyle. Yani sinir hücresinin iç kısmı ve sinir hücresinin dış kısmı şeklinde artılar ve eksilerle ilgili bir durum söz konusu. Şimdi arkadaşlar bu artı ve eksilerle ilgili e, yani şunu söyleyebiliriz. Dış tarafta sinir hücresinin dış tarafında katyonlar, artı yüklü iyonlar fazla. İç tarafında anyonlar yani eksi yüklü, ay pardon şunu yanlış çizdim. Eksi yüklü iyonlar fazla. Şimdi arkadaşlar tamam iyonlar fazla ama biz bunu bütün halde görmeyeceğiz. İki tane iyondan bahsedeceğiz. Dışarıda bizim için önemli olan sodyum iyonları, İçeride de bizim için önemli olan şöyle farklı bir renk seçelim. Potasyum iyonları. Bunların dışında farklı farklı bir sürü iyon var tabii ki ama bizim için önemli olan bu ikisi. Çünkü impuls iletimi sırasında hareket edecek olanlar bunlar. Şimdi arkadaşlar polarizasyon durumunda şöyle bir durum var. Sonuçta burada anyonlar, katyonlar bulunduğu için sodyum ve potasyumun dışında da anyonlar, katyonlar bulunduğu için bu moleküller içeriye ve dışarıya hareket ediyorlar. Dolayısıyla yük dengesi değişkenlik gösterebiliyor. Bu durumu dengede tutabilmek için arkadaşlar burada sodyum potasyum pompası çalışıyor. Yani içeriye giren sodyumları dışarıya, dışarıya çıkan potasyumları içeriye alarak difüzyon kuralları gereği tersine çalışarak yük dengesini bu şekilde tutuyor. Eğer bir yerde bu pompa çalışıyorsa arkadaşlar şunu söyleyebilirsiniz. A T P harcanır ifadesini kullanabilirsiniz. E şimdi dinlenme halindeki bir sinir hücresinde sodyum potasyum pompası bu yük dengesini sağlıyorsa ve A T P harcanarak çalışan bir pompaysa bu, o zaman dinlenme halinde de A T P harcanır ifadesini kullanabilirsiniz. Şimdi sinir hücresine uyarı gelsin. Sinir hücresinin uyarı almış hali depolarizasyondur. Yani uyarılmış hal diyelim.
Yani şöyle düşünün, polarizasyon zaten normal haliydi. Depolarizasyon dediğimizde D olumsuzluk ekiydi. O polarize durumu bozmuş oluyorsunuz gibi düşünebiliriz. Şimdi polarize haldeyken o da gözümüzün önünde olsun. Nasıl da içeride potasyum iyonları fazlaydı. Dışarıda da sodyum iyonları fazlaydı ve bunların bu şekilde kalmasını sodyum potasyum pompası sağlıyordu. Şimdi sinir hücresine uyarı geldiğinde, yani şuradan bir uyarı geldiğini varsayalım. Bu durumda arkadaşlar sodyum kapıları açılıyor. Yani depolarizasyonun gerçekleşmesi için sadece ve sadece sodyum kapıları açılıyor. E şimdi şöyle düşünün. Potasyum, potasyum iyonları zaten içerideydi. Sodyum iyonları da hücre içine girdi. Ne oldu? İçeride artı yüklü iyon sayısı arttı. Dolayısıyla bu durumda sinir hücresinin iç kısmı artı yüklendi. Dışarıdaki artı yükler azaldığı için de sinir hücresinin dış kısmı eksi yüklendi. Baktığınız zaman şu polarizasyondaki halin tam tersi oluştu. Polarizasyon bozulmuş oldu. Yani depolarizasyon dediğimiz durum ortaya çıktı. Depolarizasyonda sadece sodyum kapıları açılır dedik. Sodyum iyonları hücre içine girer ve bu hücre içine geçiş difüzyonla gerçekleşir. Hatırlarsanız bir önceki videomuzda impuls iletim hızının sıcaklıktan etkilenmesinden bahsetmiştim ve orada difüzyon demiştim. İşte o difüzyon tam olarak budur arkadaşlar. Sıcaklık arttığı zaman kinetik enerji artacağı için moleküllerin kinetik enerjisi, yani hareket enerjisi, difüzyonla geçiş daha hızlı gerçekleşecek. Dolayısıyla da uyarı daha hızlı ilerleyecek. Ve böyle bir durumda depolarizasyon dediğimiz durumda sinir hücresinin iç kısmıyla dış kısmının yük dengesi polarizasyona göre değişecek. Şimdi arkadaşlar repolarizasyon, hani hayatımızda da bazen böyle argo tabirlerden biridir kullandığımız R yapmak diye bir ifade vardır. Geri dönmek anlamına gelir. Repolarizasyon dediğimiz şey burada da tam olarak aynı e, anlama geliyor. Geri dönmek diyebiliriz. Şöyle yazalım, geri dönmek diye size de çağrışsın bu durum. Şimdi depolarizasyonda nasıldı arkadaşlar? Uyarı durumunu bozmuştuk. Yük dengesini bozmuştuk. Ve e, sinir hücresinin iç kısmı artı, dış kısmı eksi yüklenmişti. Şimdi bu sinir hücresi hayat boyu sadece bir kere mi uyarılacak? Hayır. Tekrar uyarı alabilmesi için polarize hale geri dönmesi lazım. Yani bu değiştirdiğimiz düzeni eski haline getirmemiz lazım. İşte buna da repolarizasyon diyoruz.
Şimdi depolarizasyonda neydi? Potasyum iyonları da sodyum iyonları da hücre içindeydi. O yüzden hücre içi artı dışı eksi yüklüydü. Repolarizasyonda potasyum kapıları açılıyor. Yani şöyle yapayım, rengimi değiştirmek istedim. Dışarıya potasyum iyonları çıkıyor, sodyum iyonları içeride kalıyor. Böylelikle dışarıya artı yüklü bir iyon çıktığı için hücre dışı artı yükleniyor. Hücre içinden artı yüklü bir iyon gittiği için hücre içindeki eksi yüklü iyonlar fazlalaşıyor ve hücre içi eksi yükleniyor. Bu arada potasyum iyonlarının hücre dışına çıkışı da yine difüzyonla gerçekleşiyor. Şimdi arkadaşlar baktığımızda burada e, dışarısı artı içerisi eksi şeye benziyor, polarizasyona benziyor. Ama yük dengesinde bir hata var gördüğünüz üzere. Yani o iyonların olduğu yerler farklı. Polarizasyon neydi? Polarizasyonda da dışarıda eksi yükler vardı. Ee, dışarıda artı yükler vardı pardon. İçeride de eksi yükler vardı. Bunun nedeni neydi? İçeride potasyumların fazla olması, dışarıda sodyumların fazla olmasıydı. Sinir hücresinin uyarılmamış hali. E şimdi repolarizasyona bakın. İçerisi eksi. Tamam. Dışarısı artı, bu da tamam. Ama sodyum dışarıda, potasyum içeride. O yüzden bir düzeltme yapılması gerekiyor burada. Repolarizasyondan sonra arkadaşlar işin içine sodyum potasyum pompası giriyor. Ve bu pompa arkadaşlar potasyumları içeriye çekiyor. Şöyle sodyumları da dışarıya atıyor ve dolayısıyla tam olarak bir polarizasyonu sağlamış oluyor. Ama dediğim gibi repolarizasyondan sonra gerçekleşen bir olaydır bu durum. Yani sodyum pomp, e, potasyum pompasının çalışması. Şimdi arkadaşlar üç olayı birlikte görelim. Burada polarizasyon dediğimiz şey sinir hücresinin uyarılmamış haliydi. Dışarıda artı yükler, İçeride eksi yükler vardı. Dışarıdaki artı yüklerin fazlalığından dışarısı artı yüklüydü ama sodyum iyonları dışarıda bu durumda. Potasyum iyonları da içerideydi. Uyarı geldiğinde yük dengesi bozuluyordu. Potasyumun yanına sodyumlar da geliyordu. O yüzden sinir hücresinin iç kısmı artı, dış kısmı eksi yükleniyordu. Uyarının geçtiği yerin tekrar eski haline gelmesi gerekiyordu. Yeniden uyarı alabilmesi için. O yüzden potasyumlar dışarıya çıkıyordu. Sodyumlar içeride kalmaya devam ediyordu. Ve bu durumda elektriksel yük dengesini polarizasyona benzetmiş oluyorduk. Ama sodyumlarla potasyumların yerleri doğru olmadığı için bu olaydan sonra sodyum potasyum pompası çalışarak yüklerin yerini değiştiriyordu. Potasyumu içeriye alıp sodyumu dışarıya göndererek tam bir polarizasyonu sağlıyordu. İşin olayı özeti bu.
Şimdi arkadaşlar sorularda karşılaşacağınız bir şekil bu altta görmüş olduğunuz, size şöyle bir şekil verecekler. Numaralandıracaklar ve nerenin depolarizasyon, işte nerede potasyumlar içeride, nerede dışarıda bunu soracaklar. Ne yapacaksınız? Burada önemli olan şey uyaranın yönü. Şimdi bu taraftan uyarıyı verdiğimizde şöyle düşünün. Bu uyarı bir kere yukarıdaki şekle bir bakalım önce. Polarizasyonla repolarizasyonda dışarısı artı içerisi eksi. Sadece depolarizasyonda tam tersi. Sadece depolarizasyonda dışarısı eksi. O zaman ben direkt şuna depolarizasyon yazabilirim. E şimdi bu uyarı gelmiş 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 buraya kadar gelmiş. Şu noktaya henüz gelmemiş. Yani burası henüz uyarılmamış. O yüzden burası polarizasyon durumunda uyarılmamış kısım. Ama şu nokta depolarizasyonun yani uyarının geçip gittiği yer, yani eskiye dönmesi gereken yer. O yüzden repolarize haldeki durum. Şimdi yeşil tarafından gelelim. Yani şuradan uyarı geliyor. Bu uyarı gelmiş gelmiş şu anda burada. Depolarizasyon burası. E şimdi bu noktaya hala gelmemiş. O zaman burası polarize durumda. Bu noktadan da geçtiğine göre burası da repolarize durumda şeklinde. Yani bu şekilde önemli olan arkadaşlar uyaranın yönüdür ve depolarizasyonun neresi olduğunu belirlemenizdir. Zaten şu kısmı gördüğünüzde de baktığınızda yani e, tek dışarısı eksi içerisi artı olan uyarılmış haldir. Onu yerleştirdikten sonra uyaranın yönüne bakıp nereye daha gelmemiş, nereden geçmiş bunları belirleyerek gereken şeyleri yazarsınız ve iyonların da nerede olduklarına dikkat ederseniz sevinirim arkadaşlar. Çünkü sadece depolarize neresi, polarize neresi şeklinde değil de işte sodyumlar içeridedir ya da işte dışarısı eksi yüklüdür, artı yüklüdür tarzında şeylerle de karşılaşırsınız. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım açıklayabilmişimdir, umarım anlatabilmişimdir. Ee, eğer anlamadığınız bir yer olursa lütfen yorumlarda yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.